Değerli basın emekçileri ve değerli katılımcılar, yüz on yedinci haftada İslam Bartın'ın akıbetini sormak için toplanmış bulunmaktayız. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki Türkiye'de kayıplar, failler yargılanmadığı sürece Türkiye'de kayıplar en büyük yaramız ve kanayan yaramızdır. Kayıplar bulunup failler yargılanmayana kadar da kanayan yaramız durmayacaktır. Şimdi olayın örgüsünü anlatmak için sözü Eren arkadaşa bırakıyoruz.
Kayıplar bulunsun, failler yargılansın diye başlattığımız eylemselliğimiz yüz on yedinci haftasında. Protesto ve eylemsellik hakkı uluslararası sözleşmeler ile güvence altına alınan en tabii hakların başında gelmektedir. Anayasada da belirtildiği gibi herkes önceden izin almadan silahsız, saldırısız toplantı ve gösteri, gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir. Denilmek suretiyle toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkı güvenceye bağlanmıştır. Anılan hak, bireylerin düşünce açıklamalarında bulunmak amacıyla açık ve kapalı mekanlarda kamu otoritelerinin üçüncü kişilerin müdahaleleri olmaksızın geçici olarak bir araya gelebilme serbestliğini korumaktadır. Böylelikle toplumun temel direği olan bireylerin eylemsellikleri açısından yargı eliyle cezalandırılmasının tam olarak karşısında duruyoruz. yüz on yedinci haftamızda iki bin beş yılında protesto hakkını kullanmak isterken katledilen İslam Bartın'ın akıbeti için bir araya geldi. İslam Bartın kuaförlük mesleğini icra ediyordu. iki bin beş yılında iki insanımızın hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan Şemdinli Umut Kitap Evi bombalamasını protesto etmek için Yüksekova'da gerçekleştirilen eylemsellik yürüyüşüne katıldı. Kitle ile kolluk kuvvetleri arasında gerginlik yaşanması üzerine olaylara müdahale edilirken hiçbir ikaz yapılmadan dağılmak üzere olan göstericilerin üzerine ateş açıldı. Görgü tanıkları ve ilçe S T K başkanlarının yapmış olduğu açıklamalarda sokak kenarlarında bulunan çatılara yerleşmiş bulunan keskin nişancılar ve o sokakta kirada oturan asker ve polis görevlileri evlerinden halkın üzerine ateş açtığı bilgisi kayıt altına alındı. Silahla ateş edilmesi sonucunda İslam Bartın yüzünden vurularak ağır yaralandı. Halkın müdahale etmesine izin verilmedi ve yaralı halde Başkale Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Aile bireylerini arayan kolluk kuvvetleri İslam Bartın'ın Başkale Devlet Hastanesi'nde olduğunu ve tedavi altına alındığını belirtse de hastaneye giden aile bireyleri burada İslam Bartın'ın akıbetine ulaşamadı. Hastane yetkilileri İslam Bartın'ın hastaneye ulaştığında yaşamını yitirmiş olduğunu aileye iletti ve cenazenin otopsi için hiçbir bildirimde bulunmadan Diyarbakır'a gönderildiğini iletti. Bunun üzerine Diyarbakır'a giden aile bireyleri ne cenaze gösterilmedi. Tüm başvurulara rağmen aile otopsiye, otopsi yapılan hastaneden uzaklaştırıldı. Akabinde cenaze adeta kaçırılarak Yüksekova'ya gönderildi.
Yol üzerinde cenaze aracını takip eden aile bireylerinin önü kesilerek takip etmesi engellendi. Akabinde Yüksekova Cumhuriyet Baş, Başsavcılığına yapılan tüm başvurular reddedildi. Aileye İslam Bartın'ın akıbeti namına herhangi bir bilgi verilmedi. Dosya sürüncemede bırakılarak kapatıldı. Yaşam hakkının gasp edildiği İslam Bartın'ın akıbeti faili meçhul bırakıldı. Buradan yetkililere sesleniyoruz. iki bin beş yılında gerçekleşen bu karanlık olayın akıbeti derhal açığa çıkarılsın. İlgili dönemde görev başında olan kolluk kuvvetlerinden İslam Bartın'ın akıbetinin sorulması ve bu sorunların bir an önce yargılanması gerektiğini bir daha yüksek sesle haykırıyoruz. İslam Bartın'ın akıbeti açığa çıkarılsın. Son kaybın akıbeti sorulana kadar sokaklarda, meydanlarda sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği Hakkari Şubesi Kayıplara Karşı Komisyon.
İslam Bartın şahsında tüm kayıplar için bir dakikalık oturma, oturma eylemine davet ediyorum.